İki tane eşitsizlik vermiş diyor. Buna göre iki x eksi y ifadesini alabileceği kaç tam sayı değerinin olduğunu soruyor. Şimdi burada yapmamız gereken bunu iki ile çarpsak her tarafı. Çarpı iki desek ne olur? Eksi sekizden büyüktür iki x. Neyden küçüktür? altıdan küçüktür. Bunu ise ne ile çarpmamız lazım? Eksi ile çarpmamız lazım. Eksi ile çarptığımız zaman eksi beşten büyüktür eksi y. Eksi dörtten ise küçüktür diye söylemiş oluruz. Şimdi bunu bu şekilde söylediysek bunları taraf tarafa toplayalım. Topladığımız zaman burası ne yapar? Eksi on üç. Burası iki x eksi y. Burası kaç yapmış olur? iki. Eksi on üç ile iki arasında hangi değerler var baktığımız zaman kapalı aralık olarak gösterelim. Eksi on iki ile ne aralığı olmuş olur? bir olmuş olur. Bu aralıkta kaç tane değer olduğunu şu şekilde buluruz. bir eksi eksi on iki artı bir kaç yapar burası? on dört yapar. Cevabımız D şıkkı olmuş olur.